Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde yetmiş ikinci sayfadayız. Bu sayfa Âl-i İmran suresinin yüz yetmiş dördüncü ayeti kerimesiyle başlıyor. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ. فَانْقَلَبُوا nihayet döndüler. İnkalebe yenkalibu dönmek, döndüler. Bi ni'metin bir nimet ile, minallahi Allah'tan bir nimetle ve fadlin ve bir lütufla, bir faz, fazıl ile, e, lem yemseshum kendilerine dokunmadan, yemseshum e, onlara dokunmak, lem olumsuzluk anlatıyor. Su'un herhangi bir kötülük dokunmadan döndüler. Vettebe'u tabi oldular, uydular. Rıdvanallahi Allah'ın rızasına uydular. Vallahu Allah zu fadlin bir lütuf sahibidir. E, azimin büyük bir lütuf sahibidir. İnnemâ zâlikumu'ş-şeytânu yuhavvifu evliyâehu felâ tehâfûhum ve khâfûni in kuntum mu'minîn. yüz yetmiş beşinci ayet-i kerime. İnnemâ ancak zâlikumu'ş-şeytanu işte o şeytan yuhavvifu korkutur e, evliyâehu kendi evliyasını yani kendi dostlarını, evliya velinin çoğulu demek. Fela tehâfûhum o halde onlardan korkmayın. Ve khâfûni benden e, korkun. İn kuntum eğer iseniz müminin, müminler iseniz, iman etmiş kimseler iseniz. وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذ۪ينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ اِنَّهُمْ لَنْ يَضُرُّوا اللّٰهَ شَيْئًا يُرِيدُ اللّٰهُ أَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. yüz yetmiş altıncı ayet-i kerime. وَلَا يَحْزُنْكَ seni üzmesin, mahzun etmesin. اَلَّذ۪ينَ kimseler, yusari'ûne birbiriyle yarışan, koşturan kimseler, fil küfri, küfürde yarışan kimseler.
İnnehum şüphesiz onlar len yadurru zarar veremezler asla. Buradaki len asla manasıyla tekit anlatıyor. Asla zarar veremezler. Ee, Allah'a Allah'a şeyen hiçbir şeyle. Yuridullahu Allah murad ediyor, istiyor, diliyor. Elle yec'ale kılmamayı, lehum onlara, onları hazzan bir pay sahibi kılmamayı. Haz pay demek. Fil ahireti ahirette. E, ve lehum onlar için vardır. Azabun bir azap, azimun büyük bir azap vardır. İnnellezîne işteravul kufra bil îmâni len yadurrullâhe şey'â ve lehum azâbun elîm. yüz yetmiş yedinci ayet-i kerime. İnne şüphesiz ellezîne kimseler işteravu satın alan el küfra küfrü bil imani imana karşılık len yadurru asla zarar veremezler Allah'a Allah'a şeyen hiçbir şeyle ve lehum onlar için vardır azabun elim elem verici, acı verici bir azap vardır. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. yüz yetmiş sekizinci ayet-i kerime وَلَا يَحْسَبَنَّ sakın sanmasınlar ki, sonundaki e, şeddeli nun e, tekit anlatıyor. Sakın ha, kesinlikle gibi hesap etmesinler, sanmasınlar. Ellezîne keferu inkar eden kimseler, kafirler e, ne sanmasınlar? Enneme numli mühlet vermemiz, o mühlet vermemiz, uzatmamız, e, lehum onlara, yani onların ömrüne mühlet vermemiz, yaptıklarına, hayatlarına e, mühlet vermemiz, lehum onlara hayrun daha hayırlıdır sanmasınlar. Li enfusihim kendileri için daha hayırlı sanmasınlar. İnnemâ ancak numli mühlet veriyoruz lehum onlara liyezdâdû ziyadeleştirmeleri için, arttırmaları için neyi? İthmen günahı, günahlarını artırsınlar diye mühlet veriyoruz. Ve lehum onlar için vardır azabun muhin alçaltıcı bir azap. Muhin alçaltıcı demek. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerime ilk kısmı مَا كَانَ değildir Allahu Allah liyezera bırakacak, terk edecek değildir.
Buradaki yezera bırakmak, vezera yezeru. El müminine müminleri bırakacak değildir. Ala ma entum aleyhi üzerinde bulunduğunuz halde veya üzerinde bulunduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Hatta yemize ayırıncaya kadar. Buradaki hatta dek, kadar gibi bir mana anlatıyor. Sonrasıyla birlikte düşünürsek ayırmadan bırakacak değildir diyeceğiz. El habise murdar olanı, habis yani pis olanı, minet tayyib temiz olandan ayırmadıkça. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءُ فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ وَاِنْ تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ. yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimenin devamı. وَمَا كَانَ değildir. Allahu Allah liyutli'akum size bildirecek de değildir. Alel gaybi gaybı. Velakinnallâhe velakin Allah fakat Allah yectebi seçer. İçteba yectebi seçmek. Müçteba da seçilen demek. Seçer min rusulihi peygamberlerinden seçer. Men yeşâ'u dilediğini. Yani gaybı e, bildireceği peygamberleri dilediği şekilde seçer. Buradaki men kimse demek. Yeşâ'u diliyor. Fe aminu billahi. O halde Allah'a iman edin. Fe aminu emirdir. İman edin. Ve rusulihi ve rasullerine, peygamberlerine. Ve in tu'minu eğer iman ederseniz ve tetteku ve sakınırsanız yani takvalı olursanız, Allah'tan korkarsanız felekum artık sizin için vardır. Ecrun azim büyük bir ecir, büyük bir mükafat vardır. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. yüz sekseninci ayet-i kerimenin ilk kısmı وَلَا يَحْسَبَنَّ sakın sanmasınlar. Bakın sonundaki şeddeli nun yine pekiştirme anlatıyor. Sakın hesap etmesinler, sanmasınlar. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ bahillik yapanlar yani cimrilik yapan kimseler sanmasınlar. Neyi? Bima atahum kendilerine verdiği şeylerde. Ata verdiği, bima o şeyler, hum onlara. Onlara verdiği şeylerde Allahu Allah'ın min fazlihi fazlından, lütfundan verdiği şeylerde cimrilik yapanlar sanmasınlar. Neyi sanmasınlar? Huve onu hayran hayır sanmasınlar lehum kendileri için. Kendileri için onu bir hayır sanmasınlar, iyilik sanmasınlar. Bel bilakis huve o şerrun bir şerdir lehum onlar için, onlara.
Seyutavvakûne mâ behilû bihi yevmel kıyâmeh ve lillâhi mîrâthus semâvâti vel ard vallahu bimâ te'amelûne habîr. yüz sekseninci ayet-i kerimenin devamı seyutavvakûne dolanacaktır. Tavvaka yutavviku dolanmak, yani sarılmak, sarılacak, dolanacaktır. Ma behilu bihi o cimrilik ettikleri şeyler. Yevmel kıyameti kıyamet günü. Yani kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Velillahi Allah'a aittir. E, miratu mirası es-semavati göklerin vel ardı ve yerin. Vallahu Allah bima te'melune yapmakta olduğunuz şeylerden habirun hakkıyla haberdardır. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.